Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme la ilme lena illa ma allamtena. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ya rabbel alamin. Veğfirillahümme limen allemena ve eddebena ve validina ya erhamer rahimin. Amin. Evet sevgili arkadaşlar, Mukatil bin Süleyman'ın Et-Tefsirul Kebir'inden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Fatiha suresini inşallah birlikte ele almış olacağız. Mukaddimede de yaptığımız gibi aynı şekilde isimleri geçeceğim. Rivayet zincirlerinde olan ravi isimlerini geçeceğim. Asıl yerlere geleceğim. Bismillah diyelim. Kale an Mücahidin diyor. Kale Fatihatul Kitabi medeniyetun. Fatiha suresi medenidir. Yine kale diyor, rivayet zincirini vermiş. An İbni Abbasin anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kale Fatihatul Kitabi medeniyetun. Yine bu rivayet zincirinde de Fatiha suresinin medeni olduğunu anlıyoruz. Ardından diyor ki Suratu Fatihatil Kitabi, Fatiha suresi seb'u ayatin, 7 ayettir. Küfiyeten, yani Küfelilere göre, Küfe mushafına göre Fatiha suresi 7 ayettir. Ve hiye medeniyetun. Küfelilerde yine ne diyor? 7 ayettir ve medeni bir suredir diyorlar. Ve yukalu, başka bir görüşte deniliyor ki Mekkiyetün, bu sure Mekki bir suredir deniliyor. Tefsirine geçtiğimiz zaman elhamdülillahi, hamd Allah'a mahsustur. Yani eşşükru lillahi. Yani burada kastedilen ne? Eşşükru lillahi, Allah Teala'ya şükretmek diye tefsir etti Mukatil. Rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan, yani kastediyor el cinne vel inse. Yani bu aleminden kasıt insanlar ve cinlerdir şeklinde tefsir etti Mukatil. Ne gibi? Mislu kavlihi, şu söz gibi, Allah Teala'nın şu sözü gibi, liyekune lil alemine nezira, alemlere uyarıcı olsun diye. İşte alemlere uyarıcıdan kasıt ne? İnsanlara ve cinlere uyarıcı olsun diye diyerek Furkan suresinden bize delil getirmiş oldu. Er-Rahmanir-Rahimi İsmani rakikani. Bu Rahman ve Rahim isimleri ince, böyle ince anlam barındıran, içerisinde ince bir anlam olan iki isimdir. Ahaduhuma, onlardan birisi erakku minel ahari, öbüründen daha incedir. Yani daha ince bir anlam barındırır. Er-Rahmani yani el-müterahhimi, yani Rahman'dan kasıt ne? Müterahhim, rahmet eden, rahmetiyle muamele eden demektir. Er-Rahimi, Rahim ismi celili ise yani el-müteattife bir rahmeti, rahmetiyle şefkatli olan demektir. Burada baktığımız zaman, diğer tefsirlere baktığımız zaman Rahman ismi celili mümin ve kafirleri kapsar. Allah Teala hem mümine hem kafire merhametlidir, rahmet eder. Ama Rahim ismi şerifine baktığımız zaman diğer tefsirlerde yalnızca müminleri kapsadığını görüyoruz. Burada da Mukatil bunu bu şekilde tefsir etmiş.
Maliki yevmiddin, din gününün sahibi, yani yevmel hisabi. Yani din gününden kasıt ne? Hesap günüdür dedi Mukatil. Ke kavlihi sübhaneh, Allah Teala'nın şu sözünde olduğu gibi e inna lemedinun, yani biz mi cezalanacağız, biz mi hesaba çekileceğiz? Yani lemuhasebun, biz mi hesaba çekileceğiz? Buradaki kastı ne Mukatil'in? Yani din kelimesi hesap manasında dedi. Burada da bize başka bir ayetten, Saffat suresinden bize delil getirdi. Medinun dâne yedinu, yani hesaba çekilme kökünden gelir dedi. O da muhasebun manasında şeklinde bize tefsir etmiş oldu. Ve zâlike, işte bu, enne mulûked dünya, dünyanın melikleri, yemlikûne fid dünya, dünyada malik olurlar. Fe akbara subhanehu, Allah Teala ise haber verdi. Ennehu la yemliku, malik değildir. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde ehadun, hiç kimse, gayruhu, yani gayrullahi. Allah Teala'dan başka hiç kimse kıyamet gününde malik olmayacağını Allah Teala bize haber vermiş oldu. Oradaki gayruhu, hu zamiri Allah Teala'ya gider. Yani kendisinden başka hiçbir kimse kıyamet gününde tam anlamıyla malik değildir. Allah Teala bize bunu haber verdi. Fezalike kavluhu Teala, Allah Teala'nın şu sözünde olduğu gibi yine bunu da delillendirmiş oldu. Vel emru yevme izinillah. İşte o gün emir, hüküm Allah Teala'nındır diyerek İnfitar suresinden bize delil getirmiş oldu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu, sana ibadet ederiz, sana kulluk ederiz. Yani nüvehhidu, seni birleriz, seni bir olarak kabul ederiz. Tevhid inancına dikkat çekti burada Mukatil. Ke kavlihi subhanehu fil mufassal. Mukaddimede de bahsettiğimiz gibi mufassal surelerde, yani kısa surelerde şu şekilde geçiyor Allah Teala'nın ayetinde. Abidatin yani muvahhidatin, yani abidat kelimesi muvahhidat manasında, abid olan kadınlar, yani Allah Teala'yı birleyen kadınlar şeklinde Tahrim suresinde geçiyor. Ve iyyâke nesta'in ala ibadetike. İyyâke nesta'in, yalnızca senden yardım dileriz. Burada baktığımız zaman herhangi bir sınırlandırma yok ayeti kerimede. Ama MUKATİL bin Süleyman ne yaptı? Ala ibadetike diyerek kulluk hususunda senden yardım isteriz. Yani burada ne yaptı? Taksisul umum yaptı. Umum olan nesta'in ibaresini ibadet kelimesiyle ne yapmış oldu? Tahsis etmiş oldu. Yani kulluk konusunda senden yardım dileriz. Dediğimiz gibi umumun tahsisi var burada. İhdina sıratal müstakim, mustakim olan yola bizi ilet. Yani dinel İslami, yani İslam dinine bizi ilet. Li'enne gayre dinil İslami, çünkü İslam dininin dışındakiler leyse bi müstakimin, mustakim değildir, tam anlamıyla doğru değildir. Ve fi kıraati İbn Mes'udin radıyallahu anhu, İbn Mesud'un kıraatinde ise erşitna, biz ihdina diyoruz. İbn Mesud kıraatine göre ise erşitna şeklinde geliyor.
Sıratallezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Yani dullena göster. Ala tariki yolu ki ellezine o kimselerin yolu ki en'amte aleyhim kendilerine nimet verdiklerinin yolunu bize göster dedi. Bu şekilde tefsir etti Mukatil. Şimdi burada da diğer tefsirlere baktığımız zaman en'amte aleyhim kısmını Nisa suresi 69. ayet-i kerimeyi genellikle müfessirler delil getiriyor. O da ne şekilde? Minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin şeklinde bu dört sınıfı kendisine nimet verilenler olarak diğer müfessirlerimiz tefsir ediyor. Mukatil ise burada ne şekilde alıyor? Şimdi göreceğiz. Yani ennebiyyine nebilerdir. Ellezine o nebiler ki en'amallahu aleyhim bin nübüvveti. Allah Teala'nın nübüvvetle kendilerine nimet vermiş olduğu nebilerdir. Mukatil ne yaptı? En'amte aleyhim, ellezine en'amte kısmını yalnızca nebilere tahsis etti. Onlar için kullandı. Ama diğer tefsirlere baktığımızda dediğim gibi Nisa suresi 69. ayeti kerime delil getirilir genel itibariyle. Ama Mukatil burada Meryem suresinden delil getirdi ve yalnızca nebileri aldı. Kekavlihi sübhane, Meryem suresi yani Allah Teala'nın sözünde olduğu gibi ulaikellezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine. Onlar ki öyle kimseler ki Allah Teala'nın kendilerine nimet verdiği, o da kimlerden? Nebilerden. Mukatil bu ayeti delil getirdi. Yalnızca nebileri almış oldu. Gayril mağdubi aleyhim, kendilerine gadap ettiklerinin yoluna değil. Yani dullena ala dini gayril yahudi. Yahudiler dışındakilerin dinini bize göster. Ellezine o Yahudiler ki gadiballahu aleyhim. Allah Teala onlara gazap etti. Yani Allah Teala'nın kendilerine gazap etmiş olduğu Yahudilerin dışındakilerin dinini bize göster. Feceale minhum fecealallahu faili Allah Teala'dır. Allah Teala ne yaptı? El kıradete vel hanazira. Onları maymunlar ve domuzlar kıldı. Maymunlar ve domuzlar yaptı yani. Ve la dallin yekulu ve la dinil müşrikin ve la ala dinil müşrikin. Üst tarafa atfedeceğiz. Yani o müşriklerin yoluna da değil. Dallin ibaresini Mukatil ne yapmış oldu? Müşrikler olarak tefsir etti. Yani o müşriklerden de kastetti. En-Nasara, Hristiyanları kastetti. Bu da neden dolayı Hristiyanlara müşrik diyor? Teslis inancından dolayı Hristiyanları müşrik olarak kabul ediyor. Ardından devam ediyoruz. Bir hadis var. Hemen rivayet zincirini geçtim. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle. Peygamber Efendimiz buyurdu ki Yekulullahu azze ve celle. Allah Teala diyor ki kasemtu hâzihi surete, bu sureyi kısmettim. Beyni kendim ve beyne abdi ve kulum. Yani kulum ve kendi aramda bu sureyi taksim ettim. Nisfeyni yani ikiye böldüm. Kulumla kendim aramda bu sureyi ben ikiye böldüm diyor. Fe izâ kâlel abdu. Kul şöyle deyince elhamdülillahi rabbil alemin. Kul elhamdülillahi rabbil alemin deyince yekulullahu azze ve celle, Allah Teala der ki şekerani abdi. Kulum bana şükretti. Fe izâ kâle Errahmanirrahim. Kul Errahmanirrahim deyince yekulullahu, Allah Teala diyor ki medahani abdi. Kulum beni övdü. Fe izâ kâle maliki yevmiddin.
Kul Maliki yevmiddin deyince yekulullahu Teala, Allah Teala şöyle der. Esna aleyye abdi. Kulum yine beni övdü der Allah Teala. Ve li abdi, kulumundur, kuluma aittir. Ne? Bakiyetüs sureti. Surenin kalanı ise kuluma aittir. Fe izâ kâle ve izâ kâle ve iyyâke nesta'in. Kul iyyâke nesta'in deyince yekulullahu azze ve celle, Allah Teala der ki hâzihi li abdi, bu kulumundur. İyyâye yesta'inu, benden istiyor. Yani kulum benden yardım istiyor. Ben de ne yaptım? Ona verdim manasında diyebiliriz. Ve izâ kâle ihdina sıratal müstakim, kul ihdina sıratal müstakim deyince yekulullahu Teala, Allah Teala der ki fehâzihi li abdi, işte bu da yine kulumundur. Ve izâ kâle, yani ben onu müstakim olan yola ileteceğim şeklinde diyebiliriz. Ve izâ kâle sıratallezîne en'amte aleyhim, bu ibareyi deyince de kul yekulullahu azze ve celle, Allah Teala der ki fehâzihi li abdi, işte bu da kulum içindir. Veleddallin fehâzihi li abdi, bu da kulum içindir diyor. Yani onların o isteklerini ben ona vereceğim şeklinde tefsir edebiliriz. Ardından devam ediyoruz. An Mukatilin kâle İzâ qara'e ahadukum, sizden birisi okuyunca hâzihi surete, bu sureyi sizden birisi okuyunca fe ardından belaga hatimeteha, o surenin sonuna ulaşınca fekale der ki veleddallin, veleddallin der. Yani sizden birisi bu sureyi okuduğunda ve surenin sonuna ulaştığında veleddallin der. Fe işte bunun hemen ardından fel yekul amin, amin desin. Fe innel melaikete, muhakkak ki melekler tüemminu, amin derler. Fe in vafaka, eğer ki muvafık olursa teminen nasi, insanların aminine, amin demesine. Yani vafakanın faili ne? Teminul melaiketi teminen nasi. Yani meleklerin amin demesi, insanların amin demesiyle örtüşürse, muvafık olursa, aynı ana denk gelirse gufira, bağışlanır lil kavmi, o kavim için ma, o şeyler ki tekaddeme min zunubihim, yani onların günahından geçmiş olanlar, yani geçmiş günahları. Yani kul veleddallin dediğinde amin desin, melekler de amin derler. Şayet meleklerin amin demesi, kulların amin demesiyle örtüşür, aynı ana denk gelirse o diyenlerin geçmiş günahları bağışlanır şeklinde geliyor burada da. Sonlara geldiğimizde yine rivayet zincirini geçtim. An Mücahid kâle lemma nezelet Fatihatul kitabi, Fatiha suresi indiğinde ranne iblisu, İblis ne yaptı? İnledi, bağırdı. Yani çılgına döndü iblis. Ardından yine devam ediyoruz. Hani Süddi An Ali radıyallahu anhu fi kavlihi azze ve celle. Allah Teala'nın sözünde seb'an minel methani, seb'an minel methani yani tekrarlanan yedi şeklinde geliyor tercümesinde. Kale dedi ki hiye fatihatul kitabi, bu seb'an minel methaniden yani seb'ul mesaniden kasıt nedir? Fatiha suresidir şeklinde Mukatil bin Süleyman bizlere tefsir etmiş oldu. Bu konuda da birçok görüş var. Diğer maddesinden Seb'ul Mesani şeklinde geliyordu sanırım. Yazarsanız o maddeyi de okuyabilirsiniz.
Böylece Fatiha suresini bitirmiş olduk. İnşallah zaman olursa Bakara suresiyle devam edeceğiz. Allah Teala istifade edenlerden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.